Merhabalar arkadaşlar. Bugün Sultan Hanım'la beraberiz. Kendisiyle çalışıyoruz. Aracımız otomatik. Bağlıca yollarındayız. Etimesgut'ta oturuyor kendisi ama burada çalışıyoruz. Gayet güzel bir sıkıntımız yok. İkinci dersteyiz. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi aracımız kapalı. Önce çalıştıracağız. Ne yapacağız? Ayağımız frende basılı olacak. Otomatik olduğu için önce ayağımız frene basıyoruz. Tamam. Şimdi önce kontağı çeviriyoruz. Elektrik bir gitsin. Evet, ışıklar yandı. Şimdi sönmelerini bekledik. Söndüler. Hadi marşı çevirelim. Aldı. Tamam, bıraktık. Hemen ileriye gideceğimiz için D'yi alıyoruz. El frenini indiriyoruz. Evet. Dörtlümüz yanıyor. Onu bir kapatalım. Evet. Kalkış sinyalimiz sol sinyal. İleriye doğru kalkarak devam edelim. Devam. Biraz kendisiyle geri de çalıştık ama önceliğimiz ileri ve dönüşler. Devam edelim. Yanımızdan araç geçecek, o geçsin. Tamam. Devam. Hemen şu yaya şeridinin oradan sağa gireceğiz. Sağ sinyalimizi verelim. Önce sağ şeride geçelim. Evet, buradan sağa dönüyoruz. Sağ dönüşlerimiz dar biliyorsunuz. Döndüğümüz zaman karşıdan gelenin şeridine geçmememiz gerekiyor. Evet, çevirdik. Kendi yolumuza düştük. Evet. Şimdi bir kontrolsüz kavşak görüyoruz burada ve yol ver tabelamız var. Bu ne demek? Geçiş üstünlüğü onların, bizim değil. Evet, biz yavaşlıyoruz. Duvarlar olduğu için hiç araç görünmüyor sol taraf. Baktık. Evet, müsait. Hemen geçiyoruz. Sağa baktık. Sağda müsait. Devam ediyoruz. Devam. Şimdi ileriden sağa döneceğiz. Sinyalimizi verdik. Burası zaten sağ mecburi bir yön. Bunu nasıl anladık? Ortada karşımızda bir refüj görüyoruz. Bu ne demek? Ortada refüj varsa buradan mutlaka sağa doğru dönmeliyiz. Yine yol ver tabelası var. Onu gördük. Geçiş üstünlüğü onların. Evet, burnumuzu çıkararak baktık. Araç yok. Hemen geçiyoruz. Hatta orta şeritten. Evet. Devam. Artık gaz vererek devam edebiliriz. Yani burada hız sınırı 65 aslında. Ama tabii gel görün ki burada 100'le giden bile var. Devam. Bizim hızımız şu an 60. Yine kavşaklar baktık. Araçların durumuna göre hızımızı ayarlıyoruz. Bizi gördüklerini anlıyorsak hız arttırıp devam edebiliriz. Ama baktık ki bizi görmediler, hala hızlarını kesmediler. O zaman biz yavaşlayacağız, onlar geçecekler. Devam, devam, devam.
Bir yandan da sınav var. Dubalar o yüzden. İleri ışıklardan döner kavşak var. Oradan sola döneceğiz. Sola döneceğimiz için öncesinde sol şeride geçmemiz gerekiyor. Hemen aynı kontrolü yaparak süzülerek sol şeride geçtik. Direksiyonu bir anda kırmıyoruz. Şerit değiştirirken süzülerek geçiyoruz. Evet, devam. Evet, artık sarı oldu. Durmamız gerekiyor. Fren. Şu paralel, yaya çizgisinin paralel olana değmeyecek şekilde durabiliriz. Değersek sıkıntı. Bekliyoruz ışığı. <laughs> Sultan Hanım dondu. <laughs> Haydi bakalım, yandı. Devam. Şu an sol şeritteyiz. Kavşağa girdiğimizde de sol şeritte olmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Devam. Şu beyaz aracın arkasına durabiliriz. Çünkü U dönüş yapacağız. Evet. Durduk. En solda olduğumuz için döndüğümüzde de en solda olmalıyız. Ama baktık yanlarımız boş, sağ taraflarımız. O zaman biz de sağ veya en sağ şeride, orta veya en sağ şeride geçebiliriz. Şu an bu araç orta şeride durdu. Biz onun solunda, evet, sol şeritte kalacağız. Aynen bu. Bekliyoruz ışığı. Tamam, devam ediyoruz. Ufak bir depo sorunu yaşadık. <laughs>
Şansım işte.
Telefonumda yer kalmamış, o yüzden kaydı durdurdu. Şimdi devam ediyoruz. Biz ileriden yokuştan döneceğiz. Devam, devam, devam. Yine ortada refüj olan bir yol. Bu ne demek? Buradan da mecburi sağa döneceksin demek. Evet. Dönüşlerimizi kolaylaştırmak istiyorsak yerde duran sarı çizgilere paralel olarak devam etmenizi öneririm. Sola baktık, kimse yok. Bir tane kamyon geliyor, onu bekleyelim. Tamam. Şu sarı çizgiye paralel gidersek dönüşümüz de çok güzel olacak. Hani dik gidip açılmaktansa sarı çizgiyi takip edersek dönüşümüz daha da güzelleşecek. Evet, döndük, hemen sağ şeritten devam ediyoruz. Devam. Önümüze kontrolsüz kavşaklar çıkıyor. Dediğim gibi dikkat ediyoruz. Eğer araç çıkıyorsa bizi gördüğünden emin oluyoruz ve hızımızı arttırarak devam ediyoruz.
Devam. Evet, onun bizi gördüğünü biliyoruz. O yüzden devam. Çok az bir şey geride çalıştık Sultan Hanım'la. Ama tabii ki yeterli değil. Araç pratik istiyor arkadaşlar. Ne kadar pratik yaparsanız o kadar da güzelleşecek. Devam. Önümüzde bir engel var. Ne yapacağız? Hafiften sol şeridi kullanabiliriz. Ama tabii ayna kontrolüyle.
Aynen. Yaptık ayna kontrolünü.
Evet. Evet, sol şeritte eğer bir araç varsa kesinlikle ihlal edemeyiz. O zaman ne yapacağız? Önümüzde de biri var.
Duracağız.
Duracağız. Bekleyeceğiz. Ya sol şeridin boşalmasını bekleyeceğiz ya da önümüzdeki engelin kalkmasını bekleyeceğiz. Devam. Yokuşun ilerisini göremiyoruz. Bu durumlarda da hızımızı kesmemiz gerekiyor. Belki burada bir araç var, bir yaya var, bir hayvan var. O yüzden bir tık hızımızı kesersek daha sağlıklı olacak. Şimdi viraj ineceğiz. İki şeritli gidiş, bir viraja iniyoruz. Burada ayağımız frenin üzerinde olacak. Hızımızı kendimiz kontrol edeceğiz. Dönerken de şeridimizden taşmadan inmemiz gerekiyor. Evet. Aynen böyle. Devam. Açarak devam ediyoruz. Artık düzeldi yolumuz. Gazımızı verip hızlandırabiliriz. Solumuzdan araç geçecek, dikkat edelim. Tamam. Evet, ışıklardan düz gideceğiz biz. Bir tık yavaşlayalım. Önümüzdeki araç biraz agresif sürüyor. Tamam. Işıklarda bekliyoruz. Çalışmamız bu şekilde. Benim tekrar depom doluyor arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.